Sonra evlenmiş, sevebildiği sürece karısını sevmiş, daha sonra karısına bir arkadaş olarak saygı göstermiş ama eğer karısı onun isteklerine ve hareketlerine bir şekilde karşı çıkmış ve onu bir şekilde benle daraltmışsa, o zaman ona bunu hissettirmiş ve tartışmalarında karısının kendini beğenmişliğine asla hoşgörü göstermemiştir. Çocukları olmuş, bazıları ölmüş. Ötekiler öyle uzaktır ve öyle uzun zamandır babalarını görmemişlerdir ki, ziyaretine gelerek yalnızlığını renklendirmeleri için çağıracak olsa, gelip gelmeyecekleri ve ölümü bekleyen bu adama içtenlikle acıyıp acımayacakları bile belli değildir. Hem onları ne diye çağırmalıdır? Henüz hayattadır ve sağlığı yerinde sayılır. Yanına geldikten sonra içlerinden huzursuz ihtiyar, öldüğü falan yok. Kendini göstermek için ta o kadar yoldan insanları yanına gelmeye zorlayarak ne demeye onları rahatsız etmeli diye düşünebilirler. Onlar kendileri de dürüst insanlar oldukları için belki de babaları hakkında hem böyle düşünmüyor hem de babalarına büyük özen gösteriyorlardır. Ama onlar da insandır sonuçta. Ve zaman denen şey işte anımsanması gereken budur. Zaman bütün illetlere iyi gelir. Çünkü herkesi, bu arada sempatiyle, sevgiyle seslenilen herkesi öldürmektedir. Dostlar, çoğunlukla yargıçlar, öğretmenler ve vasilerden oluşan bu dostlara yaşlıların gereksinimi yoktur. Seni aynadaki görüntün gibi tıpatıp yansıtan dostlar son derece ender bulunur. İlk başta son derece ilginç ve değerli gibi görünen bu insanlar kısa süre sonra sıkıcı olurlar ve birer tanıdık haline dönüşerek ortadan kaybolurlar. En iyi dostlar konuşmayı sevmeyen ve akıllıca susmayı becerebilen insanlardır. Ama bunlar da çok sayılıdır. Yapayalnız bir yaşlı adamın dostları da hayatta değildir artık. Göz kapakları giderek daha da ağırlaşıyor ve onları giderek daha zor açabiliyor. Dumanın içine gömülmüş olduğundan pek seçilmiyor. Sanki tiridi çıkmış gövdesini daha da zayıf gösteren soğuk bir nemin içine dalmış gibi. Yürek atışları zayıf, kemikleri bir sancıyla sızlıyor. Bunun nedeni uzun süredir duruşunu değiştirmemiş olması. Oturuşunu değiştiriyor ve yaşamının son günlerini daha katlanılabilir hale getirebilecek şeyleri yeniden aklından geçiriyor.
Birazcık canlanabilmek ve sonunun yakın olduğu duygusunu 5 dakikalığına olsun unutabilmek, bu sırnaşık duyguyu bastırabilmek için nereye gitmeli? Tanıdıklarına mı? İnsanlara onların dikkatini kendi üzerine çekebilmek için ne verebilir? Ne yapıp da kendisine karşı bir ilgi uyandırabilir? Geçmişten öyküler anlatarak mı? Hepsi anlatıldı öykülerin. Yaşadığımız zamana ilişkin görüşlerini açıklayarak mı? Yaşadığımız zamanın bir yarısını anlamıyor, öteki yarısını ise anlamak istemiyor. Anlamak istemiyor çünkü şimdi gülüp geçtiği şeylere bir zamanlar o da inanıyordu. İhtiyarlar gelecekten söz etmezler. Çünkü ihtiyarların geleceği yoktur. Vücudundan ölüm rüzgarı esiyor, bunu biliyor. Onun da gururu var. Kendisini bekleyen kaçınılmaz şeyi, bu kaçınılmaz şeyin yakın olduğunu ve insanların kendileri yaratmasalar da onları yöneten yasalardan yakınmalarının yararsızlığını gören bir insanın gururudur bu. İnsanların birbirlerine candan ve yürekten acıyabildiklerine ilişkin bir inancı da yok. Bu inancı bugüne kemiklerindeki sızılarla, midesindeki ve başındaki ağırlıkla ve organizmasının yavaş yavaş çöküşünü izleyerek geçirdiği bu sonsuz uzun güne dek koruyabilmek için pek çok şey görüp geçirmiştir. Kapalı göz kapaklarının arasından iki damla yaşlı ve bulanık gözyaşı süzülmekte. Sarkık ve buruşuk yanaklarından yavaşça akıp gitmektedir. Mavi duman kümeleri tavana yükselmiş ve kaybolmuştur. Çünkü artık çubuk sönmüş, ihtiyarın elinden yere düşmüş, orada durmaktadır. Koltuğun arkalığına dayanmış, gümüş rengi saçlarla çerçeveli, kırışıklarla kaplı yüzüyle beyaz kafası sürekli titriyor, gövdesinin iki yanına uzanan kolları hareketsiz, bu kolların ucundaki kanca parmaklığı, sarı ve kuru eller dizlerinin üstünde duruyor. Odanın içi sessiz. Yalnızca saat, alay ettiğinden kuşkulanabilecek bir yavaşlıkla iz bırakmadan geçmişe damlayan saniyeleri sayıyor. Masanın üzerinden rengi solmuş fotoğraflar, minik heykelcikler ve biblolar, duvardan ise bir kadın portresi koltuğa gömülmüş ihtiyara bakıyor.
Yaşlı adam artık kımıldamıyor. Ama hayır, daha ölmedi. Kapalı göz kapaklarının arasından birbiri ardınca yaşlar süzülüyor. Bunlar küçük gözyaşları. Ama buruşuk yanakları sırılsıklam oluyor. Gözyaşları ihtiyarın dudaklarının titremekte olan uçlarını aşağı doğru sarkıtan sert kırışıklardan akıp sakalına dökülüyor. Sakalından da göğsüne damlıyor. Pencerenin arkasında yağmurun gürültüsü ve sonbahar rüzgarının hüzünlü uğultusu işitiliyor.